Uçtu lan üstüme o taş baltalı adam.
Hı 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 hı. Ölürsem de koyacağım, ölmezsem de koyacağım, her türlü koyacağım.
Ananı satayım, öldürdüm.
Hile
Öldürdüm o şerefsizi.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş.
ama insan bizim Türk milleti hileden ne anlıyor çok merak ediyorum.
Ben de. Küçükken hiç sevmezdim hile yapmayı.
Ben
Bir kere yaptım. Baktım oyundan sıkıldım. Oyun çöktü. Bilgisayarda da format gerekti. Oo ama ne yapmıştım be.
teşekkürler.
Wolf Team'de yapmıştım.
Şey şöyle bir şey var. Ben zamanında çok eskiden bu Minecraft'ın hilesi var ya, adını söylemeyeceğim. Sonra bilen bilir, bir şey bilen biliyor. Ondan sonra söylersen daha çok kullanılır filan.
Aynen.
Veletler kullanmasın. Kimse de kullanmasın.
Minecraft hackekse.
<laughs> Ondan sonra işte ben onu zamanda indirdim, kullanıyorum böyle, merak ettim neymiş nasılmış. Abi çok saçma, oyunun tadı kalmıyor ya. Ne zevk alıyorsunuz anlamıyorum ben de.
Haha adam öldürdüm. Haha adam öldürdüm. Bir süre sonra haha adam öldürdüm. Amına koyayım yine mi adam öldürdüm oluyor yani onlar.
<laughs> Aynen aynen.
Ay yine öldü. Yeter.
Lan nasıl ölüyor ya? Uf tamam, öldürmeyeceğim bundan sonra.
Tamam gel bakayım öldürmeyeyim seni. Ah diamond kılıç.
Video çekiyorum. <sighs>
Video mu? Ha video trolleyeyim ölsün Furkan abi. Ha çekemesin, troll troll komiyim, çok komiyim.
Aynen aynen. Bir de o tipler var bir de.
Evet. Aa.
Ama bazı anlayışlı kişiler de var ama bu şimdiki gibi.
Tamam var.
Şey diyorlar. Video çıkartalım abi sana diyorlar. Ama video çekmeyince tamam Furkan gel seni öldüreceğiz filan.
Ha o onlar adam ya. Ulan bir papuç bırak. Ha ok aldım. Tamam yeter bana bu. O lan kafanda şey var altın.
Abi
Ha altın kask. Ben de şey texture pack olduğu için öyle.
ben öyle tek
Allah! 3 kalp gitti, taş kılıç. Arkada taş kılıç.
Ölme lan.
İmkansız. Ya ölmem. Neyse büyük konuşmayayım. Bu arada ben kayboldum ya. Böyle taşlı buzlu bir yer var mı? Görüyor musun? Böyle taşlı buzlu.
Adam öldürdüm. Tek bir tane diamond düştü adamdan. Oha şansıma bak.
Ana satam. Tamam.
Abi oha adam tek. Abi oha ya.
Öldü mü la?
Abi adam tek attı taş baltayla ya.
Helal olsun be ona. Ben yaşıyorum ama.
Ya şöyle bir şey diyeyim. Hunger Games çekersem bundan sonra size de söyleyeyim. Herkes duysun artık. Hunger Games çekersem böyle ölür.
Ananı satam. Oha! O adam uçtu lan üstüme, o taş baltalı adam.
Hı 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 hı. Ölürsem de koyacağım, ölmezsem de koyacağım, her türlü koyacağım.
Ananı satam, öldürdüm. Öldürdüm o şerefsizi. Puçtu öldü.
Hile olsa da koyacağım, her türlü koyacağım ben size bunu diyeyim de. Spek yaya yok.
Abi zaten önemli olan bizim muhabbetimiz ya.
Ya öyle o da var da. Ya adam hack abi, adam o taş baltayla bana iki kere vurdu, öldüm. Bir vurdu, altı canım gitti.
Oğlum adam bana uçtu lan.
Öyle bir şey oldu.
Allah belanı versin. Allah seni.
Dur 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 dur, vurma vurma lan, o Türk Türk.
Türk mü?
Ha?
Ha tamam okey. Korktum lan, korktum. Tamam okey okey. Gel tamam okey.
<laughs>
Tamam gel, vurmayacağım. Vallahi abisi vurmayacağım. Gel. Gel.
Abi tipe bak ya.
Bu Türk mü? Bu da Türk, tamam.
Bir barış işareti yap lan adama.
Selamünaleyküm. Gel al. Al bak sana dostluk tavuğu atıyorum. Ah. Tavuk bak ye. Aferin. Aha diamond. O tabi o da kabul. Gel. Bak burada chest de varmış. Bunu almışsınız da muhtemelen de siz.
Allah'ım.
Almamışlar.
Hileleri artık görürsünüz. Öyle diyeyim. Eğer MCSG'ye şey de atabiliyorsanız dikkat filan benim videoyu da gönderirsiniz MCSG'ye. Ondan sonra onlar da inşallah banlanır. Sonra şöyle diyeyim. Hileler azalırsa Hunger Games çok gelir. Size beraber de oynarız.
Aynen.
Çünkü böyle hiç zevkim yok.
Hilesiz.
Şu an hiç oynayasım yok. Ben öyle diyeyim size. Şu an Minecraft şu an hiç dokunasım yok. Şu hileden dolayı.
Vallahi ben bir adam öldürdüm, bayağı hoşuma gitti.
Ben de öldürdüm daha demin.
Hilesiz bir dünya için, hilesiz bir Hunger Games için.
Bak daha da adam öldürdüğümde çok heyecanlıydı. Bak tamam öldüreceğim kazanacağım diye böyle heyecanlıydı değil mi? Şu an hiçbir heyecanı kalmadı ve arkanızdan adamlar geliyor.
Vallahi de.
Hı hı.
Ne kadar arkamızdalar.
Çok yakındalar.
Yani yakında değil. Bakayım, Allah geliyor, hak et. Vallahi geliyor.
Lan öl.
F5 ile mi görüyorduk lan? Ulan ben en arkada kaldım, beni bekleyin.
Tam arkanda lan, sakın yavaşlama. Ops. Ağaçların arasına girdim.
Kayboldu mu? Gözüküyor mu?
Hala tam arkanda, dokunabilir sana.
Ne yapıyor? Bakıyor mu bana? Nereme bakıyor?
Tam arkanda lan. Bir zıplasa vuracak sana. Ha yavaşladı.
Oh be. Belki acıkmıştır.
Yo yo. Ağaça çarptı hala. Aa öldürdü lan, git git yardım et. Yardım et Türk, yardım et.
Nerede Türk?
Lan orada orada.
Geride mi ileride mi?
Adam hepsini alıyor. Hile değildir inşallah ya. Aa aldı lan, bunu da aldı, gel gel. Neredesin?
Ben bir şeydeyim ya. Vinç vinç var, karmar var, hafif karlı.
Lan o kaçtığın yerden gitseydin, şuradaki adam hepsini alıyor. Ha şu.
Şu Tunay Ozay. Tunay Ozay 01.
O bunu da aldı lan, adam 3 adam öldürdü.
Ben çıkamıyorum <laughs> burada, dur. Şuraya geçeyim. Oo bana
Şöyle ismi ne? Sky abi, Sky Dog.
demirli bir şeyler attı. Eyvallah bacım.
Sky Dog galiba, adını okuyamadım tam. Sky Dog hile değilsen tebrikler.
Aynen.
Hileysen
Allah senin.
bir şey diyemem yani, sana diyecek laf yok. Ama bak gidiyor, orada gidiyor. Gördün mü?
Nerede?
O.
Ha gördüm şu. Tam gördüm gördüm.
Onun yanına gidin, o Türk bir de iyi oynuyor.
O adam güzel, o adam iyi.
İnşallah öyle değildir.
<laughs> Bu hile nedir be ya?
Ne ben de şey yaptım. Hileyi kullandığım zaman denemek için. Duruyorsun yerinde, adam sana vuruyor, geri gitmiyorsun. Yere sabitlenmiş gibi.
Ha biliyorum biliyorum, ben de yanındaydım.
Ha, yere sabitlenmiş gibi adam sana vuruyor, gitmiyorsun. Canın fazla gitmiyor. Duvarlara tırmanabiliyorsun. Sonra
Silahın geri tepmesini de ayarlayabiliyorsun. Normalde vurunca adam kaçıyor ya.
hı, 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 hı.
Kaçmıyor. Yani sanki hiç vurmuyormuşsun gibi ama.
Aynen.
Aa, çak çak.
Bak bak geldi yardım et. Aa öldürdü öldürdü, gel bak gel.
Tamam. Tamam, benden bu kadar.
Bak Iron kılıç var yerde, Iron kılıç var.
<laughs> Ha, Iron kılıcım nerede?
Aa, aldı adam galiba.
Versene lan bana. Belki bende de, aha bende de varmış.
Şu Skyardog'u takip et.
Tamam, bende de var. Nu 25 dakika var. Birilerini öldürelim. Şu adam beni alır ama olsun, deathmatch'i görelim ya. Ne zamandan beri görmüyoruz. Yaklaşık 3 yıl oldu ama olsun bir görelim. Şurada bir kovalamaca var. Kim o? Tunay Özay bizim adam. Diğeri kim?
Yerde Snake Row.
Acaba Allah. O adam iyi manevraları var.
Yabancı.
Oo.
Oha. Full Iron iki tane adam var lan arkamızda.
Ne kadar arkamızda.
Uzaklaşıyorlar şu an.
Ha iyi, okey tamam. Ya full iron, full iron dediğin nedir gülüm ya? Bir hile açarız. <laughs> Tövbe tövbe. Sakın hile açmayın ha. Hile kötüdür.
Aynen, hile yok.
Yani bir kere hile yaparsanız hep hile yaparsınız. Bir hile yapan bütün insanlara hile, tövbe estağfurullah.
Eğer bir gün oyun hilesiz olursa size söz veriyorum, bak bütün izleyenler de duysun. Bu Minecraft'ta hile olmadığı zaman siz de bütün izleyicilerimle 2 bölüm Hunger Games çekeceğim.
<laughs> Biz burada takılıyoruz. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Ne bileyim öyle takılıyoruz işte bakalım. Sen ne yapıyorsun? İyi Steve misin? Sana valla.
Tepenizdeyim ben de.
Ha bir diamond daha. Diamond kılıç mı yapsam? Ya siktir et. Diamond kürek yapacağım 2 tane. En güzeli o abi.
<laughs> Al ya.
En temizi. Şimdi bu etrafta bir şey neydi lan bu? Crafting chest, crafting table. Ha, crafting table <laughs> görürsen
Crafting chest. Crafting chest okey.
bana söyle, nerede bu? Ortaya yakın mıyız biz, uzak mıyız? Şu arabanın bacası var lan. Aha, chest.
Ortaya geldiniz.
Ortada mıyız?
Ne ilerle ortası.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Oo kapışma var ortada.
Kapışmaya hazır mısın? Sen gel buraya aşağı sen. Ya gelmedi.
Tipe bak.
Gel. Ama niye kaçıyorsunuz ya? Ben sizle arkadaş olmaya <laughs> çalışıyorum.
La yürü.
Ya tamam, Diamond kılıcımı yapayım da şeklime bakayım ya.
Ha aynen. Diamond kılıç yap. Bak yine kapışıyorlar ortada. Skyardog yine aldı hile olduğundan şüphe.
Skyardog şüphelendim. Umarım iyi oyuncudur.
Ben de şüphelendim de inşallah iyi oyuncudur.
Hex diyor. O şey ölen adam da hile diyor.
Aa, çakma. Biraz şüpheli zaten. Diamond kılıç. Ya siz hayırdır ya siz. Siz. Dur şunu atayım. Anda atayım. At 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 at. At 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 at. At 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 at. Ne kadar ben ayrınım? 3'te 2 ayrınım ya.
Hmm.
Olsun, yeter yeter. Kılıcım yeter ya. Çakmağım Zippo.
<laughs> Zippo. Texture pack'ten mi?
Aha.
Benimkini de İsmet yaptı.
Texture pack yapabiliyor mu?
Hmm. Ya şey editliyor.
He, şey yazıyor. Uykulu Furkan yazıyor envanterinde falan, öyle mi?
Yo. Ya ben
Abi daha iyi. Aa, bana ne atıyor, sen mi attın?
ok atınca şey oluyor.
Anasını, burada başka bir şey var mı? Yok.
Benim kafam çıkıyor falan.
Chain, tamam, bunu alalım. He, biliyorum onu. Ben ilk texture pack'i tek çıktığı zaman kullanmıştım. Çok güzeldi ya.
Ya böyle mi?
Deathmatch ananı satam. Deathmatch başlamaz ki.
Başlamaz 5 kişisiniz.
Birimiz ölmeli.
Yo gene yani başlar mı değil mi? 4 kişi de mi başladı?
25 dakika sonra. Birimiz ölmeli. <laughs> Çok dramatik oldu lan.
Adama dalak.
Adam nerede?
Adam nerede?
Adam ver. Abi video girmesin. Videoya girmesin. Kim videoya girmesin lan?
Anlamadım ben de.
İsminin gözükmesini mi istiyorsun? Utanıyor mu lan? Terbiyesiz. Bu tarafa kaçtılar. Tamam, gidelim.
<laughs> Bu tarafa kaçtılar yalnız G ile. Adam gibi adam.
Ankara lan çekilin. Ankara'nın ne banları da copyright.
Lan sen söyleme.
Copyright right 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 right. Bir de sen copyright atıyorlarmış. Bu çakmağın ömrü ne kadar azmış.
3 kere yere koy şey basabiliyordun galiba.
La siz hayırdır bebeler. Anan satam iyi vuruyor.
Vur vur vur. Aldın lan. Helal. Bas bas. Alırsın onu.
Yakacağım onu. Sen yakacağım uşak. Yaktın mı? Yakam. Allah, bizim adam yandı ya.
Adamını yaktın ya.
Ama ben taktik de o ya. Bizim adam
Aa.
öldü mü?
İki kişi kaldı.
Çok romantik.
Hadi bakalım. Dı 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 dı.
Centilmenlik yapar. Kill mi çek? Aa. Kill mi çeksen?
Kill mi? Kill çeksin bence çünkü şüphelendiğimiz adam bu.
Er meydanında kapışacağız. Aa, çoğu şey gözükmüyor.
Ecüktürsem mi lan? Neyse.
Abi elma ne kadar şekil texture pack'ti. Bak bak, şimdiden garanti al ve kendini.
Öldürecek çünkü biliyorum. Zaten şey normalde çok iyi bir oyuncu olduğum söylenemez ki. Altın elma var mı lan?
Abi Minecraft'ta oynuyorsun, oyuncu mu diyorsun kendine?
LoL'da gümüş peşim.
<laughs> Lol. Çok iyi. Neredesiniz lan? Aha. Bu kim? Şimdi bu tarafta neydi lan adın? Ha. Neydi lan? Yusuf. Ha, Alperen. Ha. <laughs> Burada bu tarafta amaçsız, bu taraf diğer tarafta şüpheli şahıs.
He. Ha dalıyoruz mu birbirimize? Tam dalalım gel. Gel bağım uşağı ateşini alayım senin. Gel bağım.
Şüpheli şahısla amaçsız.
Al ben de yakarım. Ana söndürdü yavşak. Al bunu ananı satam.
<laughs> Şimdi kapışıyorlar.
Oh sen açma Allah yaktı beni, yaktı ya. Sen de ya.
Aha.
Ananı satam.
<laughs> Amaçsız nasıl aldın lan? <laughs>
Ah!
Şimdi düşüncelerini alalım.
Vallahi aldım, oyunu aldım. Düşüncelerimi alabilir. Yani şimdi tabi profesyonel bir oyuncu olarak kariyerimizdeki böyle
Başlığını çıkart. Başlığını çıkart. Ha, dur. Oynat şeyi at.
şimdi yani profesyonellikler ara sıra yapmıyor değiliz Furkan'cığım ama
<laughs> Ya yürü. <laughs> Neyse tamam, bu videoda bu burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz altta bir adet böyle şöyle o küçük parmak var ya, o yukarı doğru bakıyor. Ona tıklarsanız beğenmiş oluyorsunuz.
onu
Beğenirseniz, yorum atarsanız ve de favori ekleyip paylaşırsanız, bir de kanala ilk defa geliyorsanız da abone olursanız çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir şey diyor musun?
bu kadar ananı satan kar düştü kocaman.
<laughs> Bir şey diyor musun?
Yani vallahi dikkatli olun, bizim çatıdan acayip kar düşüyor.
Diyor mu? <laughs>
Ben bu kadar kar düştüğünü görmedim ya.
Hadi son hadi kapatıyorum.
Geçen bir tanesi kafama düşüyordu.
Lan hadi.
Böyle atladım, kurtuldum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Aynen. Amaçsızlar hadi görüşürüz. Kendinize siz iyi bakmanıza gerek yok ya. Siz her türlü iyisiniz ha. Hadi benden kıyak.
Meanwhile. I can't believe you've done this.